Çok eğlenceli, güzel bir kamera arkası videosu hazırlanmış.
Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Hepsinde eğleniyoruz. Yani sahne özelinde değil. Çünkü takım arkadaşlarım, bütün kast o kadar eğlenceli insanlar ki. Yani biri sussa öbürü susmuyor. O sussa öbürü susmuyor. O yüzden gerçekten çok komik ve eğlenceli bir setimiz var. Allah bu kadar güzel bir kastı bir araya getirenden de razı olsun.
Bakayım bakayım kim arıyor? <laughs> Kesin. Biz o kadar eğleniyoruz ki sanki dram çekmiyormuşçasına.
Ve bir oyuncunun isteyebileceği neredeyse bütün her şey Cihan karakterinde toplanmış. Onu da şöyle özetleyebilirim. Duygudan duyguya geçebilen bir karakter ve bütün duyguları neredeyse yaşayan bir karakter olduğu için bir oyuncu için gerçekten zengin bir hazine diyebilirim. O yüzden sağ olsunlar, var olsunlar ki beni uygun gördüler. Ben de elimden geleni yaptım.
Cihan Demir Uğur'un peşinde.
Sen nereden biliyorsun?
Bağırmıyor ki.
Oo, <laughs> ya sonradan aklına geldi mi?
Hadi senin güzel hatırın için bir daha var.
Yani karakteri canlandırırken ekstrem bir zorlukla karşılaşmıyorum açıkçası. Bir oyuncu olarak her karakterimde karşılaşabildiğim zorluklar var. Tabii ki Alya anneliğiyle çok ön planda olduğu için bu biraz beni endişelendiriyordu. Acaba hakkını verebilir miyim anneliğin diye. Yani o kilidi açtıktan sonra biraz daha benim için işler kolay oldu. Ama her bölümde challenge gibi sahnelerimiz oluyor açıkçası. Yani hep böyle bir <laughs> acaba mı falan diyoruz.
Dur.
Hazır. Hazır. Pardon. Abi özür dilerim. Hazır. Değil. Değil. Dur. Dur. Burak kusura bakma kardeşim. Tabii ki her şeyden önce bu hani evrene kötü mesaj gönderme falan denilir ya, ben galiba tam olarak onu yaşadım. Suya girmeyi seviyorum, sevmiyorum değil ama suda ayağımın yere değmesini tercih ederim. Durgun bir suyu tercih ederim. Hani suyun içine baktığında ne var ne yok diye görmek istediğinde sana gösteren berraklıkta bir suda olmayı tercih ederim ama Şırnak Cehennem Deresi'nde bunların hiçbiri yoktu. <laughs> Ve her şeyden önce çok soğuktu su, buz gibiydi. Yaklaşık bir dakika, 2 dakika sonra bütün vücudum yanmaya başladı. Alarm vermeye başladı. Sabretmeye çalıştım ama baktım ki olmuyor. Sonra bir çıkayım dedim. Sudan çıkmaya çalıştım. Bu sefer daha çok üşüdüm. Su daha sıcak geldi. Tekrar suyun içine girdim. Tekrar dondum falan filan. Ama tabii ki her meslekte olduğu gibi bu meslekte de emek sarf etmen gerekiyor ve bu emeği nerede, ne zaman sarf edeceğin genelde sürpriz oluyor. Oynadığın karakterle, içinde bulunduğun dünyayla alakalı bir durum. O yüzden bunu da tecrübe ettim diyebilirim kendime. Çünkü ben kendimi bir aksiyon oyuncusu olarak görsem de, daha doğrusu ben kendimi bir aksiyon oyuncusu olarak görüyorum ama bu projede maalesef çok fazla aksiyona meyil edemiyorum. Bu noktada bir aksiyon oyuncusunun edinmek istediği tecrübelerden biri de sanırım böyle azgın bir suyun içinde hayatta kalmaya çalışan ya da birini kurtarmaya çalışan birini oynamak olabilir. O yüzden benim için güzel bir tecrübeydi.
Niye bu kadar güldük ya?
Uyuyalım mı?
Hocam arkasına dönüp güldüm. Evet.
Evet, çok iyiydi.
Bana bir oyun borcun var.
İlk bölümlerde oğlumla ilişkimi oturtana kadar bütün Kuzey'le sahnelerde zorlanıyordum. Hem çocuk oyuncuyla çalışmanın verdiği profesyonel zorluğu vardı. Hem de oyuncu olarak işte o anneliğin hakkını verebilmenin verdiği stres vardı. Fiziksel olarak, zemin olarak elverişsiz yerlerde çekim yapabiliyoruz. Güzel bir görsel yakalayabilmek için ve hep topuklu ayakkabıylayım. Bazen fiziksel zorlukları oluyor. Bu kadar.
Ayakta tutmak için elimden geleni yapıyorum ama tabii her karakterde olduğu gibi bu karakterin de marazları, hataları, yanlışları var. Elimden geleni yapıyorum. Bilmiyorum ileride de senaryo beni bu karakter özelinde de diğer insanları nereye götürecek? Hep birlikte göreceğiz. Dur, Eyvah. Sana üzüldüm. Sana üzüldüm.
Merak etme yolunda.
Tekrar, tekrar, kestik.
Ben henüz tam Albora olmuş sayılmam. <laughs> Daha deneyimlemedim. Yani ben Albora'nın bilmediğim yüzündeydim. Evet, hep Albora'ydım ama zaten soyadını bana veren eşimin bile geçmişini bilmiyordum. Şimdi Albora olmayı öğreniyor Alya. Bence Albora olmak da çok zor, Albora kalmak da çok zor. Yani Albora'yı ayakta tutabilmek başlı başına çok zor.
Değil mi sana?
Ben sakın yaklaşma, çekil gibi bir şey diyeceğim.
Hiçbir şey vermiyorum o zaman.
Olur.
Yaklaşma! Çekil!
Tamam, tamam.
Daha önce yıktın, anlamadım. Yakarım! Alya! Alya iyi misin? Koş!
Hadi oğlum hadi.
Ah! Ver!
Yani şimdiye kadar çok güzel yazıldı. Şimdi de çok güzel yazılıyor ve çok güzel gidiyor. Her şeyden önce şunu çok rahatlıkla söylemeliyim. Ben bu dizide oynuyorum fakat bu diziyi izlediğimde senaristin de, yapımın da, yönetimin de, rejinin de, oyunculukların da bize hep farklı yerlere götürmesi benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden gerçekten emeği geçen kim varsa herkese gerçekten teşekkür ederim. Nereye gidecek bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Her bölüm geldiğinde ben eğer senaryoyu okuyamamışsam diğer arkadaşlarımdan senaryo üstünde yorum yapmamalarını ya da büyük spoiler verip beni duvara uğratmamalarını rica ediyorum. O yüzden herkes gibi ben de bekliyorum gerçekten. Nereye gideceğini ben de kestiremiyorum.
Benim evimde mutlu.
Tamam lütfen.
3, 2, 1, buyurun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, özür dilerim. Bir baksana.
Ya tabii rakamsal olarak böyle bir tahminim yoktu. Ama seyircide karşılığını bulacağını anlamıştık. Çünkü dahil olduğum ilk andan itibaren ben dahil olmadan öncesinde de ne kadar ince çalışılmış ve o süreçte ne kadar ince çalışılıyor. Ön hazırlığı müthiş incelikli yapıldı. İlk bölümü çekerken her şey çok organizeydi. Herkes, bütün birimler tıkır tıkır çalışıyordu falan ve herkesin inancı çok benzer yerlerdeydi. O yüzden ben bir şekilde karşıya ulaşacağını anlamıştım açıkçası.
Alo, niye açmıyorsun telefonunu? Alo? <laughs> Tamam. Alo. Tamam. Tamam. Evet. Bu projede her şeye dokunmayı başarmış ve güzel olması için elinden gelen ne varsa yapmış herkese çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Değilsin. Halis yüzünden mi kaçtı diyeyim?
Evet.
Halis yüzünden mi? <laughs> Ya. Canım.
Anneannem kuzuların gibi melek mi oldu?
<laughs> Oğlum ne biçim konuşuyorsun?
Çok eğlenceli. Furkan abiyle ve oyuncu kursunda yani Yasmin ablayla.
Esnesene karşısında. Sen esne Atakan.
3, 2, 1, oyun.
Daha çok var bir sürü. Daha çok var bir sürü. Gene düşme sahnem. Fırfır'ın olduğu çiftliğe gitmeye çalışıyordum. Başka bir yere geldim. Ayağım kayıp da dereye düştüm. Fırfır da yok, annem de yok. Çok özledim annemi.
Deniz!
Anne!
Deniz!
Abi!
Deniz!
Ata bindiğim sahneyi çok sevdim.
Daha yakından geçelim anneye. Şöyle güzel fotoğraflar çıksın. Ha, şöyle bak bakayım. Şöyle güzel güzel bir bak.
Çok tatlısınız Fırfır.
Gel kardeşim sen devam et. Yeni sezonda görüşmek üzere.
Gelecek sezonda görüşmek üzere.
Gelecek sezonda görüşmek üzere.
Ali. Evet. Ne işin var senin burada? Ali. Seninle uğraşmayalım ya. Bir dur.
Orada oyun bozuldu arkadaşlar. Bir daha.
İyi misin?
İyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İyi misin?
Ozan Bey Gonca Hanım'dan dönecek.
Bırak beni.
Doktor olarak da.
Ecem ya. Çok bağırmasa mıydın acaba?
Oğlum, bana bak.
Beyefendi. Dışarı çıkın.
Berçi de her şey hapsi Ha?
Çok güzel. Üç gitmek zorundayız. Harika, hiç bozma Ozan.
Ne?